Ben gidiyorum.
Nereye?
Sensiz uyumaya.
Baya yani rahatsız oldum bu arada. Normal değil yazdığım şeyler yani.
Bir dakika bakacağım.
Büyük sapık falan mı? Tetsu'yu düşünmekten otuz bir çekiyorsun.
Benden izin aldın mı oğlum giderken?
Bir de e, seni sonra kafana işte karıştıysa eski kıza yaz diyor.
Ampa parası bir arkadaşın var senin.
Benim hakkımda zaten o diğer çocuğa da yok sikemezsin o kızı falan demiş.
Ya böyle bir şey söyler miyim?
Söylersin tabii ki.
Senin doğal benim anama avradıma direkt ilk kelimesinde sövmeye başlıyor.
Baby, anamızı siktin, bir şey de yapmadın. Racon böyle midir?
Şam.
Ya yok, onun onun küfür etmesini de savunmaman lazım hiçbir türlü.
Ne diyor oğlum bu ya? Bu ne anlatıyor amına koyayım?
Anladım.
Bir şöyle bir sakin olalım, tek tek konuşalım.
Oğlum sakin ben de ya.
Nasıl konuşacağımı sana mı soracağım? Ben sana küfür edersem de bana küfür edemezsin de tamam.
Ya o çocuk da onun arasında.
Ben de aynı şeyi söyledim.
Bence çocuğun hiçbir haklı yanı yok.
Ben sana şu konudan özür dileyebilirim.
Bir olayda da sövmesinde haklı. Aynen özür falan dileme sen.
Tamam ben sana şu-
Gerçek hayatta böyle insanlara laf atsan seni tokatlarlar yani. Tam cümle kur hadi beni göt et oğlum. Göt et.
Sensiz uyumaya.
Sosyal medyanın kötülüğü. Şöyle bir varoşla uğraşmak zorundasın. Bir yumrukluk canım varmış. Sen Amerika'ya gel amına koduğum kim kimi yerse artık.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Sensiz uyumaya.
Of of.
There are worse things on the prairie than shadows. Hellfire and a quick trigger finger will get a man just about anywhere.
Tepki versene.
Ee, hmm.
Can't shoot your way to salvation, but I still try.
Helal. Şimdi cevap ver.
Bunu da keseyim. Evet.
Evet.
Devil always gets his due.
Ee, bilmiyorum.
Uyuyacağım.
Ne, ne demem lazım ya?
Sensiz.
Ain't a good man, but I'm close enough.
Aha.
Fight oluyor.
Neye güldün? Çok mu komik?
Cevap vermemek için penta atacaktı de biri.
<laughs> Ona mı güldün gerçekten?
Ha,
I can still hear the song of the Badlands.
Hı, tamam cevap ver.
Two thousand years later.
Abi yardım etseniz ya ama siz de. Yani ben bu cümleleri bilmiyorum.
Yayını kapattıktan sonra yazarım sana güzelim.
Abi yardım etseniz ya ama siz de. Yani ben bu cümleleri bilmiyorum. Bende bu yok.
Ben, ben sana yardım edeyim.
Ha.
Yayını kapattıktan sonra yazarım sana güzelim de mesela.
Canım sıkılırsa belki seninle iletişime geçerim. Sürtük.
Ya o cümlelerin ağzımdan çıkma ihtimali çok zor ya. İstesem hani zorlasam da ağzım ağzım ona e- yani el vermez.
<laughs> Dur, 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 dur. Ay, ben senin için çevireceğim.
Dilim dilim falan birbirine girer.
Dur bir dakika, bir dakika.
<laughs>
yedi yüz elli L P olunca mesaj atacağım.
Ha, bu okey. Evet. Challenger ol- şey, yedi yüz elli L P olunca mesaj atacağım.
<laughs>
Bu okey. Bunu, bunu diyebilirim.
Bir dakika, hayalim gerçekleşiyor. Hayalim gerçekleşiyor.
Abi kekem olmadım. Çok baskı altındayım.
Oldun. Ay yedi yüz elli ama harbiden gidiyorum bu arada.
Çok ba- yirmi iki, on altı, on. Tamam.
Tamam. İyi yayınlar.
Ee, iyi uykular.
Orospu çocuğu.
Görüşürüz.
Gıy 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 anamızı siktin, bir şey de yapmadın.
Uf. T B F oynamaktan daha zor.
Abi iyi misin?
Zor vallahi ya. Ayağa kalkmayacağım arkadaşlar, öyle bir şey yok. Abi hi- Hypnos Hypnos her yerden yazıyor. Ee, şey diyor. En son ne demiş? Abi her şey yolunda mı? Yayın açmadın, dün bana cevap da vermiyorsun. Cevap ta ama cevap T A şeklinde bir birleşik. Ondan önce de abi Father'ı Jetta'yı satmaya ikna ettim. Tesla'ya geçiyorum. Ben de D bitişik hangisinden alayım sence? Abi Hyundai Ioniq altıya yöneleceğim gibi duruyor. Tesla çok pahalı. Long range üç buçuk milyon. Normal range bir nokta yedi okey de long range almak lazım alıyorsan. Ona da param yetmiyor.
Alo.
Oo, alo bu kimin? Eren'in yayında mı?
Yazdığı, Eren'in yayınına yazdığı şeylere bakar mısın? Baya yani rahatsız oldum bu arada. Normal değil yazdığı şeyler yani.
Bir dakika bakacağım.
Çocuk sapık falan mı?
on yedi sıfır beş iki bin yirmi beş dün.
Dün işte. Bu arada bu yayına gelip olay çıkarmadan önce yapmış bunları.
Ama bu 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 ama bu bir dakika, seninle alakalı olduğu yüzde yüz mü?
Ne bu?
Ben
Okumuyor musun?
hayır bak.
Kanka ben banlıyım chatinden. Benden bahsediyor. Ketsu'yu düşünmekten günde üç beş posta sezdim diyor. Aralarında saat farkı falan da yok yani. Aynı dakika yazmış. İyi misin yani? Bu çocuğun yazdığı bu şeyler normal mi sence? İşte Eren'e diyor ki Ketsu'yu düşünmekten otuz bir çekiyorsun. Yok işte şeye götür. Burger'a götür. Çiğ köfteciye götür. Chatinden diyor. Sence kime demiş olabilir ben banlıyım chatinden'i? Düşünelim. Yani bana demiş. Birbirimizi kandırmayalım. Ben banlıyım chatinden diyor Eren ne dediyse. Sonra seviyorsan git konuş bence diyor. Sonra ısınamadım o kıza diyor. Yine benden bahsediyor.
The angels are gone and devils are everywhere.
Sonra Eren'e otuz bir mi patlatıyorsun diyor.
I swear I can't leave y'all alone for ten minutes.
Sonra üç beş posta sezdim diyor. Ketsu'yu düşünmekten tabii diyor.
Not sure what happened between being dead and being alive.
Sonra kafana işte karıştıysa eski kıza yaz diyor.
At least my gun's bigger.
Bunu savunacak bir yer varsa söyle. Bilelim.
Tamam. Bir dakika. İzleyen bir arkadaşımız var. O cümle kuruyor şu anda. Eren'e kamera açtırdım. Sonra Sibilcan çıkmış dedim. Sonra Gazoz onu yazdı. Hayır, şu son üstteki iki cümle sıkıntılı zaten ama ya.
Son üstteki iki cümlenin arasında dakika veya saniye farkı da yok.
What my resurrection lacked in fanfare, it made up in gun
Dümdüz Ketsu'ya üç beş posta sezdim yazmış yani.
Hmm. Hmm.
Neyse bayağı midem bulandı. Benim hakkımda zaten o diğer çocuğa da yok sikemezsin o kızı falan demiş. Böyle iğrenç iğrenç şeyler demeye devam etmesin.
O, o, o da kesin mi? Onu demiş mi?
Oh, boy.
E kesin onu da demiş.
We'll see about that.
Hmm.
Ya çocuk kendi yayını dinleyip duymuş. Modunu da duymuş.
Hmm.
Herhalde bir e, sapıklık durumu var arkadaşın. Tamam, direkt yargılı infaz yapalım. Duon seni e, sikemeyecek falan dediği laf ne peki?
Evet ya, o da.
O ne mesela? O yüzde yüz gerçek hani onu kulaklarımızla duyduk.
Ya.
Evet.
Ya.
Az.
Ee,
Ain't good, ain't evil.
ben seni düşünerek e, otuz bir muhabbeti mi yaptığımı düşünüyorsun?
Big gun though.
E, yazılan ve gördüğüm şey bu.
Ya şimdi
Yani benim düşünmeme gerek mi var? Ben okuduğum şeyi söylüyorum.
Cümle giriyor.
Hı.
Cü- araya cümle giriyor, ona yazıyorum ben.
ne cümle ne?
Nerede cümle var?
Ne alakası var?
Cümle ne?
Ya Eren orada bir şeyler söylüyor. Ben de ona diyorum Kesu'yu düşünmekten tabii diyorum. Ne alakası var sivilce falan.
Ne diyor Eren peki?
Ne hatırlamıyorum. Yayın kaydını silmiş.
Hmm. Ya, yayın kaydını silmiş.
Sen ne sen neyin şeyini ya böyle bir şey söyler miyim bir insana ben?
Söylersin tabii ki.
Nasıl yani?
Evet.
Bayağı söylersin ya, öyle bir çocuksun.
Kızı kızı kız kız öyle bir çocuğum. Kızı düşünmekten ot otuz bir çekmekten kızı düşünüyorsun.
Bir dakika, ben yayınımı kapatacağım. Eee, sen dün yayında biz konuşurken demedin mi Doğum'a? Sen bu kızı sikemezsin, elini bile tutamazsın.
Benim de Elini, evet elini tutamazsın dedim.
Demedin.
Elini tutamazsın, bu kızı hiçbir şekilde görmeyeceksin dedim.
Sikemezsin demedin. E, sikemezsin değil de elini tutamazsın dedin sadece, öyle mi?
Orospu çocuğu.
Ben sana ne diyorum?
Gıy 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 anamızı siktin, bir şey de yapmadın.
Senin doğum benim anama avradıma direkt ilk kelimesinde sövmeye başlıyor. Bu yayında sen daha fazla hakaretler yedin başka insanlardan. Sana, e, çok fazla ilgi verdik yazısına bu kadar delirdin. Hani
Eee, ben o yazıya delirmedim. Şimdi dinle beni, tamam mı? Ben o yazıya delirmedim. Çocuk delirdi çünkü çocuğun senden önce olayı var ve ben o çocuğa dedim ki bak bu çocuk sana kusura bakma dedi. Hani, e, geç, hani demek ki kötü niyetli değildi. Ben salak gibi seni iyi anlattım. Sen yine gelip chatte dedikodu yapıp bana laf attığın için e, seni nasıl savunabilirim ki?
Evet, bayağı iyi anlat.
Bak ben çocuğa diyorum ki sana kusura bakma dedi.
Ya beni savunma zaten.
Belki de e, seni e, ampa parası olan sensin.
Ampa parası bir arkadaşın var senin.
Bayağı bir sapıksın galiba. Tedavi olman gerektiğini düşünüyorum.
Bak.
Tamam mı?
Evet, bayağı ta- tedaviyle alakası var ve seninle kavga ediyorum.
Yani
Bayağı am için ölüyorum. Senin arkadaşın bundan önce başka bir arkadaşa da
Hı, benim arkadaşım bir şey diyeceğim. Senin burada savunan arkadaşların yarrak bağımlısı mı?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bana onu söylesene.
Bir dakika, bir dakika beni dinle.
Burada seni savunan arkadaşların o zaman Hayır,
Abi konuşturtmuyor ki.
Tamam bir
amcı diyorsun ya çocuğa. Seni savunanlar o zaman yarrakçı mı? Senin yarrağını mı saksılıyor? Söyle.
ya yok, onun onun küfür etmesini de savunmaman lazım hiçbir türlü bence
Ne diyor oğlum bu ya? Bu ne anlatıyor amına koyayım?
Anladım ya.
Ketsu. Ya o küfürün bir şeyi yok.
Hayır, ben sana dedim ki Anıl zaten çocuğun küfür etmesi haksız da bu Furkan'ın yaptığı şeyi haklı çıkarmıyor ki.
Tamam.
Furkan
E tabii ki. E
Ha
zaten haksız.
tamam.
bak sana yemin ederim, sana şunu söylüyorum.
Haksız bir şeye haksız bir şeye haksız bir şekilde cevap vermiş.
Abi konuş.
Tamam. Tek,
Ya ben hiç konuşamayacaksam çıkayım.
Anıl bir şey sordu, ona cevap veriyorum. Sakin ol ya. Konuş hadi konuş.
bir şöyle bir sakin olalım.
Oğlum sakin, ben sakin.
Tek tek konuşalım. Tamam.
Hayır. Ketsu'nun vlogunu izledik. Sonra Eren post atacağım dedi.
Tamam.
At kanka bir şey olmaz.
Tamam.
Hatta şey dedi, Anıl problem yaratır mı falan filan.
Okey.
Yaratmaz, bir şey olmaz, at dedim. Daha sonrasında vlog izlemeye geçtik. Eren host'u atmakta çekindi. Sonra vlogunu izledik, yorumladık, ettik. Sonra baktım, e, Ketsu'nun yayına ne tepki veriyor diye.
Tamam istemedi.
Benim Eren izlemesin.
<laughs>
Abi sana Eren Eren'in e, Eren benim vlogumu izlemesin falan filan dedi.
Tamam. O, devam eder misin? Tamam. Okey. Ee.
Ben de birazcık kötü hissettim yani. S- Sevmediğim bir hareket oldu. Niye böyle söylüyor? Çocuk bir şey yapmıyor çünkü. Sonra da chat'e yazdım ki ya çok fazla ilgi verdik dedim.
Hmm. Sen tamam.
Ya bir şey diyeceğim Eren.
Sen buna tilt olduğun için öyle bir yorum yaptın. Tamam. Okey.
Ya Allah
Evet abi, tilt olduğum için yaptım.
Tamam.
aşkına.
Tamam. Anladım şimdi.
Eren bir kere olmadığı için sana bu normal gelmiyor biliyorum.
Benim mi olmadı kız arkadaşım?
Kadınlarla arkadaş olamıyorsun herhalde. Tek gördüğün şey herhalde bir kadında bunu sikerim herhalde. O kafayla yaşıyorsun. Kadınla erkek herhalde doğu gelince sana göre aa bunu sikemezsin oluyor.
Ne alaka?
Bu senin düşüncen. İnan gram sikimde değil yani. Bana varoş diyorsun ya, bu ilkel düşüncelerin hiç umurumda değil. Bu yorumunu hiç katmana gerek yok.
Sen sabahtandır ağzından küfür eksik olmuyor. Oğlum diyorsun, hayırdır. Yani ya, pardon kral ya, tamam.
Ee, nasıl konuşacağımı sana mı soracağım? Ben sana küfür mü ediyorum?
Tamam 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 sen haklısın. My bad.
Ben sana küfür mü ediyorum? Ben sana küfür edersem de bana küfür edemezsin de de benim normal kendi konuşma şeklime ne yapabilirim yani?
Yok, tamamdır.
Bana kuzen diyorsun mesela, yani diyorsun, demeye devam ediyorsun.
Tamam.
Ne yapayım? Okey. Yapacak bir şey yok yani.
Tamam tamam. Haklısın tamam. Sorun yok. Bundan sonra birbirimizin adını ağzımıza almayız. Ee, ben eğer o kelime için senden...
Umarım almazsın. Tamam, ben de aynı şeyi söyledim.
Ya o çocuk da onun arasında. Bence çocuğun hiçbir haklı yanı yok. Ee, o ayrı.
Yok, ilk olayda zaten çocuk haklıydı. İkinci olayda da sövmesinde haksız.
Ben sana şu konudan özür dileyebilirim. Bak, tamam, ben sana şu...
Benden özür falan dileme sen ya.
Baba siz ne anlatıyorsunuz ya?
Ben ben sana şu konuda sadece özür dileyebilirim. Senin yanlış anladığın için. O chat logundaki muhabbetten yanlış anladığın için senden özür dileyebilirim. Özür dilerim bundan.
Sürekli
Alo.
Konuşmuyor ki.
Monkas ne yapıyorsun amına koyayım, bir dur ya.
Ya, ya ne yapıyor? Of. Abi bak.
Tamam dostum bak ben tamam ben haksızım.
Ben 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 bir
Siz haklısınız.
sana ne sanıyorsun ya? Gerçek hayatta böyle insanlara laf atsan seni tokatlarlar yani. İnsanlara laf atıp atıp şey mi sanıyorsun?
Orospu çocuğu.
Ya tamam kardeşim bana laf atıyorsun, özür dilerim mi diyecek sanıyorsun?
Gıy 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 anamızı siktin, bir şey de yapmadın.
Bu yani hayat
Tokatlıyor ya.
Ben
Discord'dan ibaret değil, farkında olun yani.
Çavuşu tokatlarlar olaya.
Öyle benim hakkımda da yok sikemezsin,
Ya
hayat hayat Discord'dan ibaret değil diyen sen misin bana?
yapamazsın diye konuşamazsın. E buna mı? Bu kadar cümle içinde buna mı? Evet benim, ne amına koyayım?
Orospu çocuğu. Gıy gıy
E benim.
Helal başka bir şey demiyorum.
gıy gıy anamızı siktin,
Tamam.
Tamam, hayat Discord'dan ibaret değil dedim.
bir şey de yapmadın.
E ne diyeceksin?
Tamam tamam sen haklısın ya. Sen haklısın karı kral. Haklısın.
Tam cümle kur hadi, beni göt et oğlum. Göt et. Göt et
Sakinleşelim
Abi bu, bu böyle,
ya beni.
arkadaşlar.
abi böyle bak. İşte anlıyor musun?
Derin bir nefes ya.
Sosyal medyanın kötülüğü. Şöyle bir varoşla uğraşmak zorundasın ya.
Varoş mu oğlum sen diyorsun ki
Ya, ya konuşmalara
Orospu çocuğu.
sikemez. Sen
baksana.
Aka,
varoş falan
Gıy
tamam şey
diyemezsin bana.
gıy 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 anamızı
yapmayın abi.
Sen
Mesela
Sakin olun ya.
gerçekten
konuşmaya bak.
siktin, bir şey de yapmadın.
alt tabaka bir insansın.
Hadi hadi beni hadi beni göt et oğlum diyor.
Eren'in chatinde olay sen beni
Orospu çocuğu.
Ahmet abi hoş geldin.
görmedin.
Gıy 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 anamızı siktin, bir şey de yapmadın.
Sessiz olun lan. Sessiz olun.
Yoruldum ya.
Ahmet abi hoş geldin.
Geldi o adam geldi.
Oğlum.
Ben kaçıyorum ya.
Bak Furkan.
Abi hoş geldin efendim abi.
Benden izin aldın mı oğlum giderken?
Abi gitmem lazım. Keyfim var ya feci yerindeydi. Şimdi şöyle olaylar.
Ama bir şey bir şeyi soracağım. Racon böyle midir?
Şampiyon Bushido Valke.
Racon bu değildir evet.
Abin geldi. Abine şu an siktir çekip gidecek misin?
Maç izliyordum da buyur dinliyorum.
Ra- Koçum racona uyar mı?
Uymaz abi haklısın.
Heh. Bu meseleyi çözeceğiz.
Ahmet abi ben gidebilir miyim?
Sen gidebilirsin Elra Amir.
Görüşürüz abi.
Eskiden racon bilinirdi.
Baba.
Kalmadı. Ya olayı çok yakalayamadım.
Olay şu, özetliyorum hızlıca. Ee, Interen yayında, Ketsu da yayında. Interen'in yayınında Furkan'la birlikte Ketsu'nun yeni vlogunu izliyorlar YouTube'da. Ketsu ya izlemeyin ya falan yapıyor. Ama şeyden, e, şakacıktan. Sonra Furkan da chat'e, Interen'in chat'ine e, bu kıza prim vermeyelim artık diyor. Sinir olup bu cümlesine.
Biraz ciddi algılanıyor.
That's okay.
Ondan sonra e, Ketsu'nun arkadaşı Karahan yayındayken ana avrat düz gitmeye başlıyor Furkan'a.
That's okay. Sebep?
Bu cümleyi yazdığı için.
Şey diyor hani o kim de bize prim verecek falan. Daha önceden de çünkü Furkan ona köle demişti. Sinir oluyor diyor o kim de hani ne ol- olacak da sana prim yapıyor.
Ya ama sen de çocuğu savunuyormuş gibi oluyor her seferinde de.
Ama çocuğu ama yani bir şey diyeceğim.
Yani yok an, o çünkü çocuk burada en kötü, en haksız, en iğrenç kişi bence.
Çocuğu niye sürekli haksız gibi lanse ediyorsunuz? Tam kö- sövmesi haksız da.
Yani bakınca.
Karan gelmiş.
Olduğumu anlayıp.
İstiyorsanız sese çekin.
Kim?
Kendi açıklasın. Karan gelmiş.
Çekeyim mi Karahan?
Ee, Furkan okey mi?
Otis falan iki.
Ya ben konuşmak istemiyorum çocukla şahsen.
Ya anasına sövülmüş olan kişi burada Furkan. Onun izin vermesi gerekir diye
Evet.
Ben
Yani sen okey
düşünüyorum.
çocukla konuşmak istemiyorum.
Hayır.
dersen çekelim, yoksa çekmeyelim.
Hani riskli bir ses.
Ya ben konuşmak istemiyorum çocukla. Muhatap olmak istemiyorum. Eğer bir sıkıntısı bir şeyi varsa benimle birebir konuş. Özelden, anladın mı?
Tamam, ben ben buna okeyim
Tamam, özelden konuşur seninle zaten.
Özel özelden tamam.
çünkü ana avrat sövme çok fazla. Ben söz hakkı bile tanımak istemiyorum şahsen.
Karan, özelden konuşalım kardeşim birebir. Sorunu çözelim, sıkıntı neyse çözelim.
Amerika'daki adresini verdi. Gider misin?
Ya gitmem abi ama Türkiye'ye geldiğimde sana yazacağım demiş. Ben o mesajı bekliyorum. Yani kim kimi yerse artık. Yayında bana dediğiniz şeyleri söyledim ona. İşte yok eee, bir yumrukluk canım varmış. İşte tek atarmış bana. Yani yukarıdan bastırırmış, dövermiş beni. Ben de dedim ki sadece Türkiye'ye geldiğimde Ankara şehrinde yaşıyorum ben. Görüşelim dedim. Bunu dedim. Sonra çok şey bir adamsın. Senin için İstanbul'dan Ankara'ya mı geleceğim dedi. En sonunda sen Amerika'ya gel amına koduğum falan böyle bir şey dedi, çıktı.
Çüş. Amerika'da
Hmm.
Ha, bu en son şimdiki görüşmede mi
Delikanlı.
Tamam, okey.
oldu? Şu anda bugün oldu.
Evet abi burada oldu.
Aa.
Tamam, haklısın öyle dediyse.
Karan Discord nick Otis mi?
Evet çekebilirsiniz.
Ofis mi?
Konuşsun. Aynı konuşmaların aynısı geçti.
Ha, okey.
Çekelim abi, çekelim.
Sen ben
Çekelim mi?
Çekelim hadi.
çektim.
Çekelim abi.
Çektim çektim. Ne yaptınız lan? Ha.
Burası face off.
Karahan hazır mısın? Hazırsan başlayalım.
Ya ben dışarıdayım. İnternet kesilebilir. Kusura bakmayın o zaman. Ve kendi sesimi duyuyorum.
Evet. Dinliyoruz. Karan sendeyiz.
Evet abi.
Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayan orospu.
Yeah.